RusSro'nun 6. bölümünden herkese merhaba. Gördüğünüz gibi bugün karakterimize job kıyafetini giydirdik. Ne yapacağız? Kervan çekeceğiz. Tabii ki bir karakterle çekmeyeceğiz bunu. O neydi ya? Bir karakterle çekmeyeceğiz tabii ki. Bütün karakterlerimizle, yani 8 partideki 8 karakterin hepsiyle aynı anda kervan çekeceğiz. Diğer 7 karaktere ben mallarını aldırdım. Şimdi bundan yapmamız gereken ayarları göstereceğim. Yani tek tek uğraşmayacağız. Bir kere biz botu başlatacağız ve hepsi kervanlarını çekecekler. Burada da bir parti bekliyor. Hazırlık mı yapıyor, ne yapıyorsa abi. Adam jobları giydirmiş ve ne güzel deve kuşlarına bindirmiş bazılarını ya. <laughs> Demek ki adam silk falan da atanlar var yani. Ama şu anda hiçbir böyle silkle item satan kimseyi göremedim. Neyse biz işimize bakalım. Geliyoruz burada. Şimdi bildiğiniz gibi bu sistemlerde yerden Special Good Box topluyorsunuz. Şu şekilde. Bunları getirip Jangan'dan veya Konstantin'den kervanları yüklüyorsunuz ve Hotan'a getirmeniz gerekiyor. Şimdi Hotan'da biz kervan çekeceğimiz için, biz Hunter olduğumuz için buraya getiriyoruz. Eğer TF'seniz de şurada bir kaçakçı var. Hemen şuradaki merdivenin yan tarafında. Oraya çekebiliyorsunuz. Şimdi biz geldik buradan. Buradan bir XY alacağım. Buradan bir koordinat alacağım ve bütün karakterleri buraya göndereceğim. Yani tek tek uğraşmak yerine, abi dolaşma artık, git başımdan, tamam. Bütün karakterleri, adam geldi buradan hepsine şey alıyor, görev alıyor. Bakın bu da önemli. Eğer job'la kasmak istiyorsanız ve işte siz Hunter'sanız TF'ler kesebilir sizi veya TF'siniz Hunter'lar kesebilir. Buradan gelip görev alıyorsunuz. Bu arada hangisi olduğuna tek tek bakmanız gerekiyor. İkinci de tamamen şansa buldum. Buradan gelip görev alıyorsunuz ve alırken de işte güvenli modda görev alıyorsunuz ve sizi kesemiyorlar. Bakın şimdi bunun üzerinde bir işaret olacak. Görevi aldıktan sonra. Evet, bu şekilde. Bu adam güvenli modda şu anda. Sadece onun level'ına yakın olanlar kesebilir. Başkaları saldırı yapamaz. Biz yine konudan dağıldık bayağı bir. Hemen geldik, şöyle bir tam ekranda göstereyim. Botumuza geliyoruz. Şuradan bir ekle diyelim. Hotan tüccar diyelim buna.
Daha sonra bunu buradan etkinleştirip pozisyonu al diyorum. Yapacağımız şey bu. Geldik daha sonra buradan copy koordinat diyerek koordinatı kopyalıyoruz. Ve daha sonra manager'ımıza gelip diğer bütün karakterleri şöyle seçerek şu Viz 1'i seçmeyeyim. Bu zaten burada. Şuradan koordinatı değiştir diyorsunuz. Ve buraya geldik. Yapıştırdık bunu. Tamam dedik. Şimdi bütün karakterlerimiz hepsi de buraya gelecekler. Biz öncesinde tabii ki bununla şöyle hemen gidelim. Buradan da malımızı alalım. Hemen diğer karakterlerimiz bizi Jangan'da bekliyorlar. Bu arada çantasına bakayım. Ben buna at potu almamışım. Öncelikle hemen tekrardan gideyim oraya. Ya Jangan'a gittim değil mi? Ya of, şunu hep yapıyorum ya. Ve bu Jangan da pot satmıyorlar ne yazık ki. Ya gidelim parayla alalım ya aman. Bir speed basalım hemen. Parayla alalım. Token'la da almayalım yani. Ne olacak? Şöyle fazla yaklaşmayalım. Bakın orada bekliyorlar bizi. <laughs> Şöyle hepsini bir partiye alayım bu arada. Gir abi, gir abi, gir abi. Hepsine malları yükledim buraya. Dizdim. Şuradan. İşte bak bunu sevmiyorum. Bulabilecek miyim bakalım. Birinci mi? Evet birinciymiş. Tamam. Şöyle bir pek 50 tane alalım. Hepsini aldık mı partiye? Aldık. Tamam. Biz de gidelim şuradan malları yükleyelim. Daha sonra hepsini dışarı çıkarıp botlarını başlatalım ve kervanımızı çekelim. Hemen geldik buraya skill'ler bölümünden şuradan kervan petini çıkartıyoruz. Şu da bu arada görev peti. Yani o diğer Hotan'daki arkadaş mesela görev yapmak istiyorsa gerçekten buradan bu petle toplaması gerekiyor. Biz hemen şunu çıkarttık. Şu anda fil geliyor. Level atladıkça bunlar da değişecektir. Buradan şimdi şu 6.ya tıklıyoruz ve tamamdır. Değil mi? Hemen şöyle bakayım bir saniye. Çantamıza geldi gördüğünüz gibi special'lar. Yani bu çantamız boşaldı. Bunlar kervan petine aktarıldı. Gidelim hemen şunları dışarı çıkartalım. Öncelikle bir follow atayım onlara. Beni takip etsinler. Şöyle partiden yazayım. Gel abi, gel abi, gel abi. Gelin bakayım çocuklar. Sizi ben bir dışarı çıkartayım. Daha sonra botlarını başlatayım onların. Şöyle takılmamaları için biraz şöyle dışarıya doğru götürdüm. Tamam.
Takılmıyorsunuz değil mi? Çok güzel. Hepsini çıkarttık. Umarım sorunsuz bir şekilde çekeriz. Yani bir TF çıkarsa üzücü olur ya. Zaten çok zor special topladık. Tamam, buraya kadar yeter. Bir no follow yazalım. Bizi daha fazla takip etmesinler. Tamamdır. Tekrardan Manager'dan veya buradan da yazabilirsiniz. Şöyle start yazdığınız zaman, yani eğer X kontrol kullanıyorsanız bütün hepsinde zaten şeyi ayarlamıştık. Koordinatları ayarladık. Start dedim ve bakalım nereden gidecekler. Birkaç adım geri adım atabilirler tabii. Atmadılar. Tamam. Başladılar, şu anda gidiyorlar. Hadi bakayım. Ben hemen şimdi bundan da botu başlatayım. Nereye gidiyorsun sen? Bak bu kafasına göre gidiyor. Ya abi sen de beraber gitsene. Karıştırma işte ya. Ben onda şöyle bakayım. Yo, hepsinde de aynı ayarlar var yani. Kasılma alanı ayarları olarak hepsinde de aynı. Ben şimdi bunda da botu başlatayım. Bu da gitsin şöyle. Geri adım atma işte. Tamam. Aldı koordinatı. Bu da gidiyor. Bakalım onları yakalayabilecek mi birazcık? Onlar oradan gidiyor. Bak bu buradan gidiyor. Herkes kendi kafasına göre gidiyor. Bu koordinatı yol bulmayı şuna göre yapıyor. O anda neredeyse ona göre bir koordinat çizip, yani bir yol çizip ona göre gidiyor. Demek ki bu belki bir adım gerideydi. Onun için farklı yönden gidiyor. Tabii ki yine aynı şekilde buluşacaklar. Çünkü şuradaki köprüden geçmeleri gerekiyor. Bak bunlar ta nereye gidip oradan dönüyorlarmış. Yani. Tamam, neyse buluştular. Bakın. <laughs> Bu birazcık geride kaldı ama yakalayacaktır. Bundan sonrasında ben videoyu sessiz bir şekilde hızlandırayım. Bakalım nasıl kervanımız çekilecek, sıkıntısız bir şekilde ilerleyebilecek miyiz?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking Recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Hayır. Görmedi değil mi? Lütfen görmemiş olsun. Kımıldamadı hala. <laughs> Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma. Şşş. Görmesin ya lütfen. Bak bu kadar geldik. Umarım görmemiştir. Ve işte zaten böyle bir sıkıntısı var işte yani bu şekilde kervan çekmenin böyle büyük bir sıkıntısı var. Çünkü en kısa yoldan gidiyor ve en kısa yolda bildiğiniz gibi Ravine'nin içi. Mecburen buradan gittiği için de adam orada beklemiş bak mesela.
Umarım yani gelmez peşimizden. Devam edelim. Bakalım ne olacak.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ve kazasız belasız Hotan'a da giriş yaptık. Biraz kalp krizi geçirir gibi olsak da yani sorunsuz bir şekilde geldik Hotan'a. Nasıl ki orada ilk başta yola nasıl çıktılarsa buraya da aynı şekilde geldiler. Yani önde bir grup, onun arkasında bardımız, en arkada da biz. Bu şekilde geldik buraya. Yani dediğim gibi bunu siz bir script oluşturup otomatik de çekebilirsiniz. Yani çantanızda olduğu zaman devam edebilirsiniz falan gibi. Yani sürekli kervan çekebilirsiniz gibi. Gördüğünüz gibi zaten tüccarın da önüne geldiler. Filden inip bekliyor. Şu an şehir döngüsüne girdiler. Şehir içinde olduğu için ben hemen bir stop yazayım. Dursunlar. Bundan da botu durdurayım. Şöyle gitmesin bu da. Bu şekilde kervanımızı da çektik. Hemen ben bundan vereyim. Bakalım bu ne kadar verecekler burada. Diğer sunucularda farklı verebiliyor. Hemen 6'dan almıştık malları. Pardon, burada farklı tabii ki. 7'den almıştık. Alıyoruz daha doğrusu orada oraya göre. Burada farklılıklar var çünkü. Hemen şöyle 8'e tıklayalım.
Wow. 80 tane Blackstone verdi. Çok fazla verdi. Yani farklı sunucularda mesela 40 tane mal çekiyorsanız 40 tane veriyor. 20 tane de ticket veriyordu. Burada iki katı verdi. Bu çok iyiymiş. Yani bunu değerlendirmek gerekiyor ama işte biraz ticket pardon Blackstone ihtiyacımız var. Artık şunu da kapatalım. Kervanımızı çektik. Diğerlerini de ben bu şekilde teslim edeceğim. Sonradan slota göndereceğiz. Bu arada level'ımıza da bakalım şöyle. 60-61 level civarına geldik. Bunlar 61 oldu. İki tane atağım sadece 60'ta kalmış. Onlar da 61 olmak üzeredir zaten. Bayağı bir GP'de biriktirdik guild'le. Zaten bunları verdiğiniz zaman da GP veriyor. Mesela 80 GP verdi bana, değil mi? Öyle olması lazım. Evet, burada da yazıyor. 80 GP verdi. Zaten Guild'de de burada görebilirsiniz. Kervan çektiğiniz zaman hem Guild GP'si de kazanıyorsunuz. Güzel de ama işte Blackstone ihtiyacımız var. Bunu tekrardan belirteyim. Eğer elinde Blackstone olan varsa takas edebiliriz. Çok iyi olur. Hem sizin işiniz görülür hem de benim işim görülür. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.